Silicolife'la hayat çok daha kolay ve sağlıklı. Birkaç dakikanız var mı? Varsa eğer size bu harika ürünlerden biraz bahsetmek isterim. Dondurucuda -50 dereceye, fırında ise 400 derece sıcaklığa kadar dayanıklı olan bu ürünler kesinlikle plastik içermiyor. Tamamen silikon olan bu ürünler camın da ham maddesi olan silis kumu kullanılarak ileri teknolojiyle elde ediliyor. Birçoğumuzun bildiği gibi artık günümüzde silikon dünya çapında birçok sektörde yaygın olarak güvenle kullanılmaktadır. Silpat olarak da bilinen çok amaçlı pişirici, profesyonel pastacıların ve şeflerin de kullandığı harika bir üründür. Yağsız pişirmenin neredeyse mümkün olmadığı gıdalarda dahi hiç yağ kullanmadan çok amaçlı pişirici sayesinde hiç yapışma olmadan pişirme işlemi yapabilirsiniz. Silicolife çok amaçlı pişirici esnek yapısı sayesinde katlanarak her boyutta tepsi ve tel üzerine yerleştirilebilir. Üstelik fırından çıktıktan sonra da çok hızlı bir şekilde soğuma sağladığı için kullanım rahatlığı sağlar. Silpat çok amaçlı pişirici ile hazırlanan yemeklerin tabanları yanma yapmaz, yüzeyi gibi yumuşacık ve aynı ayarda pişer. Tabi bu arada tavuk gibi yüzeyinin daha çıtır olmasını istediğiniz gıda gruplarında ise sadece birkaç dakika fazladan pişirme yaparak yine hiçbir yapışma olmadan çok güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Silikon çok amaçlı pişiricimizle yaptığınız yemeklerden sonra zorlu, inatçı kirlerle, yağlarla uğraşmayı artık unutuyoruz. Çünkü tepsi kazımaya son verdirecek, durmadan yağlı kağıt israfına son verdirecek bu ürün bol sıcak suyun içine 2-3 dakika bırakıp hafif dalgalandırdığınızda kendi kendini temizleme özelliğine sahip. Hiçbir kimyasal madde ya da hiçbir deterjan kullanmadan sadece sıcak suyla çok pratik bir şekilde sizi yormadan, zorlamadan harika bir şekilde temizlenebiliyor. Ve sonrasında da düz bir zemine sererek çok kısa bir sürede kurutup yine çekmecelerinizde, dolaplarınızda esnek yapısından dolayı çok rahat saklayabilirsiniz. Yıkanabilir olması sayesinde hem daha hijyenik olan hem de defalarca kullanıma uygun olduğu için ekonomik olarak tamamen aile bütçesine dost olan Silpat çok amaçlı pişiriciyi mutlaka denemelisiniz. İster buzdolabınıza kaldırın, isterseniz de bir komşunuza, yakınınıza ikram olarak götürün. Ürünleri küçük bir kasenin içinde ya da büyük kaselerin içinde istediğiniz gibi saklamak gerçekten inanılmaz kolay. Hepimizin zaman zaman canını sıkan, geri dönüşümü olmayan streç filmleri kullanmaya son verdirecek silikon streç kapaklar her kaba uygun. Takıldığı her kabın şeklini alabilen ürünlerdir. Ayrıca peynir gibi, salata gibi çabuk kurumaya, çabuk nemlenip küflenmeye müsait ürünleri de silikon streç kapaklar sayesinde uzun süre taze saklayabilirsiniz.
Kapağınızı kabınızın üzerine taktıktan sonra üstünden hafif baskı uygulayıp yandaki küçük mandalı çektiğinizde içindeki bütün havayı tamamen dışarı alıyorsunuz ve içerideki kuru ortam sayesinde yiyecekleriniz daha uzun süre taze kalıyor. Sıvı gıdaları saklamak isterseniz de yine silikon kapaklar yardımcınız. Kesinlikle akma sızma yapmayan, sıcak gıdalarla temasa uygun streç kapaklar sayesinde bardaklarda, sürahilerde, kavanozlarda kalan sıvılarınızın ağzını güzelce kapatıp içindeki havasını alarak buzdolabınızda veya dolabınızda çok rahat bir şekilde akma sızma olmadan, dökülmeden güvenle saklayabilirsiniz. Ayrıca silikon kapaklar iç içe geçebilen ve esnek yapısından dolayı da dolaplarınızda hiçbir şekilde yer kaplamıyor. Silicolife pişirme ürünleri, saklama ürünleri hiç fark etmez. Hepsi tatsız ve kokusuz bir yapıya sahip olduğu için hazırlanan gıdalarda kesinlikle tat ve koku bırakmaz. Artık günümüzde birçok kişinin yaptığı gibi ben de evimde silicolife silikon ürünleri tercih ediyorum. Çünkü ailemin ve benim sağlığım her şeyden daha önemli. Peki ya siz?